Selamünaleyküm abilerim, büyüklerim, ablalarım. Bugün de Alanya'dayız. Arılarımızın yanındayız. Bir video çekmek istedim. Şöyle bir gösterelim dağımızı, taşımızı. Çok güzel bir yer. Arılarımızı çekmek istedim. Kışlık moddalar şu anda. İnşallah ilkbaharda açılırken de çekeceğim. Kışlık moddan çıktıktan sonra da çekeceğim. Şu anda kendilerine çalışıyor arılarımız. Kendilerine bal yapıyor. Kışın yemek için yağmurlu havalarda balını tüketiyor. Boynuz ağacı bu. Şöyle bir gezmek istedim. Hem kendi gözümle bir görmek istedim arılarımızı. Hem de çekim yapmak istedim. İnşallah güzel bir gün olur. İyi çalışır arılarımız. <clears throat> Kıştan sonra arılarımıza tekrar bakmaya başlayacağız. Maşallah gidip geliyorlar dağa. Bal üretimlerini yapıyorlar. Yağmur yağınca da yaptıkları balları yiyorlar. Şöyle göstererek gidelim. Maşallah maşallah. Bu tek ilaveli arılar askeri çok olduğu için, asker yoğun olduğu için ilavelerini indirmedik. Tabanda sıkışıp dışarıya çıkmaması için ilaveli bir şekilde duruyorlar. Öbür günler sıkıştırdık. Askeri zayıf olanları sıkıştırdık. O yüzden ilavelerini üstünden aldık. İlavelerini almadıklarımız askeri yoğun olanlar. Şöyle bir daha çekelim. Zeytin ağaçlarımız var burada da. Portakal, limon, buynuz. Karşıda kum ocağı var. Buradan ne yapıyorlar? Cam, porselen gibi o kumdan üretiyorlar. Cam, porselen yapıyorlar.
Evet, büyüklerim, abilerim, ablalarım, inşallah kanalıma videolarımı beğenip abone olursanız sevinirim. Arıcılıkla ilgili bilgilerimi de aktaracağım. İnşallah daha ilerleyen zamanlarda ilkbaharın başlangıcında aktarmaya başlayacağım. Sağlıkla kalın, huzurla kalın, hoşça kalın. İnşallah beğenirsiniz, güzel bir video olur. Doğal ortam. Ne zorluklarla uğraştığımızı inşallah daha güzel bir şekilde anlatacağım. Herkese Manav Antalya, Alanya'dan selamlar olsun. Alanya'dayız şu an. Arılarımızı kışlık mevsiminde Alanya'ya getiriyoruz. Yazın Seydişehir'e götürüyoruz. Konya Seydişehir'e. Konyalıyım. İnşallah güzel bir video olmuştur. Sağlıkla kalın.